Hepinize merhaba arkadaşlar, ben AtomDelisi Osman ve bugün arkadaşlar sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte en son kaldığımız bu şehire devam ediyoruz arkadaşlar, en son kaldığımız yerden. Şimdi arkadaşlar en son evimizi hatırlıyorsunuz, yerleşmiştik. Ben ise evin arkadaşlar dışına gördüğünüz gibi siyah bir kaplama yaptım. Bu arkadaşlar bu kaplama sayesinde ev gayet sağlam oluyor. Şifreyi de girelim. Şifreyi şimdi size söylemeyeceğim arkadaşlar. Şifreyle girdiğimizde evimiz hemen burada arkadaşlar. Evimde burada oturma yerimiz. Burada bir mutfağımız var, tabii daha yerleştirilemedim. Burada gördüğünüz gibi odamız ve burada yatağımız falan falan. Burada giyim yerimiz, burada da aynamız var arkadaşlar. Çok fazla bir şeyimiz yok ama ev idare edebildiği kadar. Şimdi arkadaşlar şu köylülerle bir tanesi bir konuşalım hemen ne olduğunu. Şşt lan beyazlı buraya bak. Şşt. Kardeşim burada bir sıkıntı falan var mı? Ben buraya yeni yerleştim de bir sorun olduğunu söylemiştiniz.
Evet kardeşim ya, bir problem var burada.
Evet.
Şu arka taraftaki adada bir tane şerefsizler var. Onlara bir gününü göster ya. Bizim vergimizi falan da vermiyorlar. Yani herkes haddini bilsin.
Tamam o zaman. Nerede, şu arkada mı? Tamam ben bakmaya gidiyorum, hadi görüşürüz.
Yürü. Gerizekalı seni.
Şu tarafta bir şey olabileceğini söylediler.
Şşt, Atom!
Efendim?
Koçum şu silahı işine yarar.
Ne oldu? Oo, sağ ol.
Hadi yap şu işi hemen ya.
Eyvallah. Arkadaşlar onları ödememiz için bu silaha ihtiyacımız olabilirmiş ama yanlışlıkla ateş ettim ama neyse. O yüzden bu silahla gidelim bakalım ne varmış arkadaşlar, orada görelim. Kalkanımıza takalım da arkadaşlar. Aha.
Sen mi beni öldüreceksin lan?
Beni gördüler mi?
Lan.
Oğlunun.
A few moments later.
Allah Allah arkadaşlar öldürdü bizi ya. Nerede olduğunu bilmiyorum ama ben bir eşyalarımızı geri alalım arkadaşlar. Ona gününü göstereceğim. Buralarda bir yerlerdedir o. Bütün eşyalarımızı bir alalım. Kılıcım nerede? Arkadaşlar kılıcım nerede ya? Çaldılar galiba arkadaşlar. Kılıcım yok, bulamıyorum. Ulan e, siz çaldınız kesin oğlum, siz bittiniz lan. Oğlum siz bu sefer ölümünüze ölüm feryadı imzaladınız. Arkadaşlar o çok tehlikeli, tek atar direkt. Heh. Allah. Heh, öldü arkadaşlar, tamam. Ah kılıcım buradaymış arkadaşlar, tamam. Bunlar bu çalmış. Oh kılıcım tamam. Tamam arkadaşlar öldürdüm bunu, bir şey çıktı mı ki acaba içinden? Neyse gelin bir gidelim. Köylü.
Hayırdır kardeş?
Şey ne oldu? Lan sen değilsin. Tamam bu. Lan oğlum bu, bu boş verin konuşmayı. Lan köylü öldürdüm adamı.
Aferin aferin.
Ama adamdan bir şey düşmedi. E, benim ödülüm ödülüm bir şeyim var mı?
Tamam hadi. Silah sende kalsın.
Oo sağ ol sağ ol, tamam. Arkadaşlar bu silah ver bana. Sen... Şimdi arkadaşlar ne yapalım ne yapalım ne yapalım.
Oramako Buramako'yu gördünüz mü? He lan nereye kayboldun lan? He nerede Oramako Buramako?
Evinin orada.
Evinin orada mı? Nerede lan? Lan! Hay atom neresi? Oramako Buramako ne yapıyorsun lan?
Eyvallah Atom, iyiyim, sen?
Ben de iyi ya, ben buraya yerleştim bak bu eve.
Güzel güzel, iyi.
Sen nerede yaşıyorsun?
Ben de karşıdaki ya.
Bu evde mi? Ha, benim karşı evde mi yaşıyorsun? Tamam tamam eyvallah. Ya Oramako Buramako sana ne diyeceğim abi, ben burada şimdi ne yapayım? İşmiş bir şey var mı iş burada?
Şu çöle doğru git. Orada bir çakal varmış. Bize atar yapıyormuş. Onun bir kellesini kes bakalım. Anladın hadi sen.
He. Tamam tamam eyvallah. Ben şuraya gidiyorum zaten. Arkadaşlar bizimkiler eee, şuralarda bir şeyler görmüşler galiba. Şu çö- çöle doğru biraz gidelim. Gidelim arkadaşlar. Bakalım ne varmış. O ne lan? O ne arkadaşlar? Lan vuramadım be. Oh vallahi vurdum arkadaşlar, tamam. Lan dev. Heh. Bunu da öldürürüm arkadaşlar, tamam. Lan. Arkadaşlar gece oluyor, hemen eve dönmemiz lazım, bir dakika. Böyle böyle şöyle eve girelim. Allahu Ekber, şurada bir yatalım arkadaşlar. Hadi bakalım, iyi geceler. Eve bir de ışık taktırmamız lazım. Allah, evet arkadaşlar uyandık. Şimdi şu Oramakoma Buramako'nun yanına gidelim be. Oramakoma Buramako. Bana bak lan ha. Şeyi öldürdüm o devi.
Aferin, al bunlar senin olsun.
Heh. Sağ ol. Bu ne? Biyotank. Bu ne arkadaşlar? Biyotank. He, bunun mermisi. Tamam. Teşekkür ederim bana mermi verdiğin için. Eyvallah. Sağ ol, sağ ol. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu bölümde güzel bir şekilde bir silah aldık. Bir de bize bir mermi verdiler. Yani bu gayet güzel oldu arkadaşlar bu bizim için. Şimdi bu köyde gördüğünüz gibi bu salaklar gerçekten hiçbir işe yaramıyor. Bu köy artık. Şey, benim evde bu arada dayanıklı arkadaşlar bakın. Gördüğünüz gibi hani bir şey olmaz benim evim arkadaşlar. Daha acil durum saldırılarına karşı ben evime böyle bir şey yaptım ki. Bunu tüm köye yapmamı istiyorsanız bu arada ne yapsınlar?
Bir bok yapıp para şey, like atıp abone olsunlar.
Evet, aferin sana. Lan lan tam ölüm, tamam tamam pardon. Ölüyor arkadaşlar Ramako Ramako.
Oğlum bak senin de feiştanı.
Neyse arkadaşlar, o zaman e, bugünlük bizden bu kadar olsun. Video kısa olmuş olabilir ama bence bu tam tadında. Bir dahaki bölümler daha uzun olur belki. O zaman dediğim gibi kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz. O silah ne olmuş lan?